Cansu, Liya ne yapıyorsunuz?
Ee, oyun oynuyoruz.
Vay, oyun hamurlarını mı doldurdunuz?
Evet.
Evet.
Harika, bakabilir miyim?
Pastama bak.
Hii, aman Allah'ım, bu nasıl bir pasta ya?
Neyden yaptın o süsleri?
Neden yaptınız?
Genelde bundan.
Vay, çok güzel olmuş gerçekten. Çocuklar, Kemal'in odasına balon doldurup kışkırtma oyunu yapalım mı?
Olur.
Olur.
Hazır Kemal arkadaşlarıyla gitmiş ama siz burayı çok dağıtmışsınız. Yatak dağılmış, her yer oyuncak, bunlar böyle, bunlar böyle. Ne olacak bunlar?
Bilmiyorum.
En son toplarız, tamam mı?
Tamam.
Yalnız çok beğendim ya bunları. Bir daha bakabilir miyim pastaya? Mükemmel bir çilekli pasta. Hmm, afiyet olsun. Hadi şimdi gidip dolduramaya başlayalım.
Ben eskiden tanıştırmıştım.
Evet Liya, Liya.
Aynı bunun gibi.
Şeyleri Liya, balonları şişirmede bize yardımcı olacak mısın?
Olur.
Tamam. Hadi çocuklar, Kemal'in odasına gidelim de.
Hadi o zaman. Ah.
Ya ama burası da dağınık Liya. Bu bebekler senin. Çantalar senin.
Tabletini al.
Hemen siz burayı toparlayın, tamam mı? Ben de balonları get.
Of ya, tabletin burada ne geziyor?
Tablet yerde, biri basacak, kırılacak. Liya, siz şimdi burayı toplayın, ben hemen balonları getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Apatı apatı apatı.
Apatı apatı
Çocuklar balonları getirdim. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Apatı apatı mı?
Evet.
Bakayım mı, yapın nasıl bir şey?
Apatı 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 a a a.
apatı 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 a a a.
<laughs> Çok güzel. Hadi şimdi gelin bakın, bir sürü balon getirdim. Cansu sen say bakalım kaç tane var?
Oo, bir sürü.
Tamam.
Odayı kaplamaya yeter mi acaba?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Bence yetmeyecek.
Nasıl?
Bence yetmeyecek.
sekiz, dokuz, on,
Yetmeyecek mi?
Evet.
Ne yapalım, bu kadar olsun, olmaz mı?
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Bayağı da var. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Liya, sence Kemal görünce ne diyecek balonları?
Bilmiyorum.
otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi,
Balonları çok Kemal sevmiyor. Benim odamı niye balon yaptınız yahu diye kızmasın bize.
Biz nasıl toplayacağız?
Neyi, balonları mı?
otuz kırk,
En son toplayacağız, yapacak bir şey yok.
Aa.
<laughs> Bayılma, bayılma.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli
sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli
Arkadaşlar.
bir, elli iki, elli üç, elli dört,
iki, elli üç, elli dört, elli beş,
Arkadaşlar.
elli beş, elli altı.
elli altı tane Liya. Efendim?
Arkadaşlar siz bunu yapabilir misiniz?
<laughs> Çok güzel, bravo.
elli altı tane bence az.
Ne, neydi bu şeyin adı? Köprü oyunu değil mi?
Evet.
Bence elli altı tane az.
Tamam. Az mı?
Az.
Bir şişirelim bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Hadi başlayın bakalım. Kim en çok şişirecek? Herkes şişirdiğini ayrı kenara koysun, tamam mı? Bağlamayı ben yapayım bari.
Nasıl gidiyor şişirmeler? Kaç tane? Daha dört tane şişirmişsiniz. İki de bu altı. Daha bir sürü var. Hepsini şişirmemiz lazım. Acele acele. Kaç tane oldu? İyi misiniz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunlarla beraber on üç, on dört tane. Yoruldun mu Liya? Ben devam edeyim mi? Harika. Oho, bayağı bir şişmiş. Nasıl gidiyor lan? <laughs> Ne yaptınız? Balonlar kaçtı ya. Nasıl kaçırdın Liya? Şişirmeye devam. Az sonra Kemal gelecek bak.
Tamam.
Ben de yardım edeyim size biraz. Çocuklar nasıl gidiyor?
Güzel.
E nasıl ya? Ama olmamış ki. Siz oyuna başlamışsınız. Daha bir sürü balon var. Bak Kemal gelecek şimdi ya. Anneniz de gelebilir bak. Anneniz şimdi mutfakta gelirse bize kızar ha. Hadi çabuk acele edelim biraz. <laughs> Şişirmekten yoruldular ya. Elmacık kemikleri ağrıdı artık, yoruldu.
Çocuklar bu kadar balonu ne yapacaksınız? Ne yaptınız bu kadar balonla?
Anneye yakalandık.
Hii, odanın hali ne ya?
Ya Kemal'e kışkırtma videosu yapacağız da.
E ne yapacağınız?
Şimdi Kemal geliyor.
Bence bu balonları şişirince şey yapın. Ee, dışarıya götürün, çocuklarla oynayın sitedeki.
Hayır ya, biz bal- balon dün- dünyası yapacağız.
<laughs> Ya Allah aşkına git ya.
Armut balon.
Vallahi
İsterseniz balonları tek tek patlatalım.
vallahi şaşırdınız ne yapacağım.
Ne yapın ne?
Nermin şimdi biz bir devam edelim.
O zaman şöyle yapalım. Her yeri kapladıktan sonra bir tane daha video olsun. İkinci videoda ise böyle kart at. Onlar cezalı kartlar olsun. Biz bulunca Liya'ya veya Kemal'e onu sorayım.
Evet, patlatalım mı sonra?
Ondan sonra zaten patlatarak oynayacağız onları onları bulmak için.
Tamam. Hadi o zaman biraz hızlı olalım. Cansu ne yaptın? Oo, bayağı bitmiş burası ya. Liya nerede? İçine mi girdi yoksa?
Hayır.
Nerede?
Bilmiyorum.
Lan kaçamak yaptı değil mi? Liya. Neredesin? Ya Liya hani sen balon şişirecektin. Gene gelmişsin oyun hamurlarına.
Yerlerini düzenliyordum.
<laughs> Öyle mi? Ama şimdi Kemal gelecek. Kemal'e kışkırtma videosu yapacaktık.
Doğru.
Ne yapalım? Hadi gel. Koş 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 koş. Koş koş, zaten bitmek üzere Liya.
Oha!
Evet hadi bak son bir tane kalmış. Onu da şişirelim.
İçine sevineceğim.
İçine girebilirsin. Oo, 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 oo. Hepsi dağıldı.
Evet, evet, evet.
Kemal geldiğinde Kemal geldiğinde çok şaşıracak değil mi?
Öyle eğlence yapmayalım. Hadi hepsini yere atalım.
Hadi pat, aman at bakalım, patlat demişim. Sakın patlatma.
Uçuyorlar. <laughs>
Cansu balonların altında kaldı.
Şimdi ben Kemal'i arıyorum. Hemen gelsin, tamam mı?
Kaldı.
Bir tane mi kaldı? Onu da şişirelim. Başla şişirmeye. Şimdi ben Kemal'i arıyorum, tamam mı? Çocuklar şimdi ben siz burada yatın. Üstünüze balonlarla doldurayım. Tamam mı? Kemal geldiğinde şok olacak. Aha, kapı çalıyor. Ha, Kemal geldi. Kemal hoş geldin. Ne yaptın?
Hoş bulduk.
Odana mı geçiyorsun? Odana dikkatli geç bence.
Bu ne lan?
<laughs>
Ya bu ne?
Ya sana bir sürpriz yapmış olabiliriz. Acaba içinden ne çıkacak? Armut! <laughs> Kemal nasıl? Yeni odan böyle artık. Beğendin mi?
Ben, biz çok beğendik.
Güzel mi? Artık Kemal'in yeni odası böyle balonlu. Rengarenk balonlar. Üstüne zıplayabilir, hoplayabilir. Ama Kemal çok yoruldular şişirirken Cansu'yla Liya, değil mi? Cansu çok yoruldunuz değil mi? Liya at bakalım.
Bana seviyorsanız alın size balon.
Balon seviyoruz tabii. Balonu kim sevmez? <laughs> Çocuklar bu balonları ne yapalım en sonunda?
Bu balonları bence ne yapın? Götürün aşağı, hepsini patlatın.
Olamaz. <laughs>
Aşağıda mı patlatacaksınız yoksa evde mi?
Evde.
Evde patlatmak daha iyi olur değil mi?
Evet. Evet.
Oraya toplayacağım.
Vallahi bu balonlar bugün buradan çıksın. Evde balonları götürün.
Ben de hepsini
Çocuklar harika olmuş ya burası. Ne yapacaksın Kemal burayı şimdi?
Şey yapsam.
Sü mü? Hadi başla. <laughs> Sü.
Liya gel.
Sıra kimde? Sü sırası kimde?
Liya da.
Şimdi Liya geliyor sü yapmaya. Liya hazır mısın? Sü. Bravo. Sıra Cansu'da. Toplayalım hemen, bir de Cansu sü yapacak. Sırada Cansu sü yapıyor. Başla Cansu. Sü. <laughs> Harika ya. Kemal, Liya gelin burayı patlatalım artık. Çocuklar balonları patlatalım mı artık?
Evet.
Hadi gelin kürdanları alalım o zaman. Kemal üç tane kürdan al.
Bir.
O benim.
Lia'nın. Yardımcı olayım mı?
Geldi. İki. Bizden sonra.
üç tane kürdan tek tek patlatacağız. üç.
Tamam bu Tamam şunları da
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Aynı anda üç deyince.
Aynı anda.
Dur balon.
bir, iki, üç. Bak.
Alın.
<laughs> Lia hadi hadi hadi. <laughs> Bravo. <laughs> Çok eğlenceliydi. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Tamam Lia bir tane daha bulduk patladı. Evet harika. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.